Merhabalar arkadaşlar. Evime hoş geldiniz. <clears throat> Bugün sizlerle evimi gezdireceğim. Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün 24 saat Wenesday gibi davranacağız. <clears throat> Gördüğünüz gibi saçlarımı örgülü. Ama aslında siyah boyatacaktım. Korktum. O yüzden niye sarı bıraktım. Sadece örgü yaptım. Arkadaşlar. Neyse. Bugünkü bir dakika. Bugünkü videomuzda Wenesday gibi davranacağız. Saat kaç ya? Buradan bakmak zorunda değilim ama neyse. İçeri gireceğiz. Ve 24 saat Wenesday gibi davranacağız. Arkadaşlar ben buraya 30 bin TL verdim. 1000 TL verdim. Kiraladım. Yani güvenlik gibi abla duruyor herhalde, ölü, bilmiyorum. Neyse evimize giriş yapalım. Bakın böyle mezarlı bir bahçesi var. Bu ne ya? Estağfurullah. Ne korkunç şeyler var ya. Zili çaldık. Hemen içeri girelim. Bakın çok güzel şeylerimiz var. Bakın. Çok güzel şeylerimiz var. Bu ne? Burada tariflerimiz var. Hemen birleştirelim. Şu masada bir tane daha vardı. Çok güzel bir şey oldu. Arkadaşlar. Aslında bunlar normal yemekler arkadaşlar. Sadece şey ama tadı birazcık daha kötü diyeyim. Aslında normal yemekler. Araştırdım. Kendimi öldürecek değil. Herhalde. Burada böyle şeyler falan var. İşte en azından arkadaşlar domuz eti, mamuz eti yok değil mi? Yokmuş. Bu arada ben de bayağı ilk kez görüyorum. Kaç kişilik? 5 kişilik masa. Bir dakika, bu gözlük nasıl diyor bana? Çok güzel oldu. Şurası nasıl oluyor bakalım. Kusacağım ben. Bu ne? Çok kötü. Burada asansörümüz var. Bu ne ya? Merak. Aha. Ay ay, kapan kapan kapan. Bu ne? Ha, ben bu gizemi biliyorum. Toka YouTuber'lar hep yapıyordu. O yüzden bu gizemi biliyorum. Burada şekerler mekerler var. Arkadaşlar ben bu Dubai çikolatasını hiç denemedim. Burada buldum, o yüzden eve gidince yiyeceğim. Bu ne ya? Ama anlamadım.
Açıl. Oha arkadaşlar açılmıyor. Açılmadan geçeyim o zaman. Bu ne lan? Kamu. Parfüm de hiç açık değil bu arada. Burası anne baba odası. Sen bir git yavrum. Ya kedi varken gitmiyorsun. Git şurada dur. Oraya. Heh, duruyorum. Burada bir anne baba yatağı var. Yetişkin yatağı diyeyim. Ben size çok korkunç ya. Neyse. Wednesday gibi davranacak, evi gezdirmeyecektik. Şimdi arkadaşlar Wednesday okula gidiyormuş. Tabii bunun için okulda kiralamadım herhalde. Niye kiralayayım ya? Salak mıyım ben? Neyse. Şimdi kiraladığımız yere gideceğiz. Arkadaşlar bu arada ben şimdi bir kamera bulmak istiyorum. Kamera. Kamera bulayım. Bulamadım. Arkadaşlar bu arada beni çeken birisi var. Adını söyleyeyim. Ay arkadaşlar buranın ikinci katına hiç bakmak istemiyorum. <sighs> Oha arkadaşlar çok korkunç bir ev kiralamışım sizin için ya. Bakın sizin için kiraladım yoksa kiralamam, anladınız mı? Bal kabaklarını kapatayım. Burada bu evin sahibi yok. Böyle yıllar yıllar önce kalan bir ev. Bu evin sahibi yok arkadaşlar. Buraya sadece müze olarak yapmışlar. Bu müze kapalıydı. Ben de kiralayayım dedim bir günlüğüne. Tabii ki de arkadaşlar burada yaşanmaz ya. Otobüs çağrılmıyor mu ya? Ha şurada araba varmış. Bineyim bari de gideyim okula. Çocuklar ders başlıyor. Hadi kalın. Şimdi dersimiz 2 çarpı 10. Çocuklar bunun cevabı kaç eder? Şu defterine çabuk yazın. Cevabını da yazmıyorum. Siz yazacaksınız. Şimdi projektörü aç çocuğum şuradan. Aç diyorum açmıyor. La ben mi açacağım projektörü çocuğum? Hı? Ben mi açacağım projektörü illa? Ben mi açacağım ha? Bakın şimdi bunu yazın tahtaya. Yazacağız. Ben gidiyorum. Müdürün gitmesini bekleyeceğim. Burada kupalar falan var. İyi kupalar diye nefret ederim. Ay gideyim ben oraya ben.
Fark etme, beni fark etme. Tamam. Şurada birazcık oturayım. Tamamdır. Buradan kendime A artı yapabilirim. Tamamdır. Sonra benim bir tane çok gıcık bir arkadaşım var. Ona F yapacağım. F çıkartacağım. Şimdi bunu öğretmenin masasına koyayım. Şunları hemen şöyle yapayım çökmüş gibi. Hocam tuvalete gitmiştim de geldim. Aslında tuvalete gitmedim. Müdürün odasından notları aldım. Buyurun hocam, siz de atarsınız artık. Çocuğum bu kadar az değil ki. Ay pardon hocam. 1, 2, 3, 4. 4 tane daha çıkartayım. Hem de kendi istediğim notlar. Şimdi İlye B çıkarsam iyi. İzabel'e şey çıkartacağım. İzabel'e yine B çıkardım. İzabel'e de B çıkar. Bir tane çok yakışıklı erkek var. Ona A çıkartacağım. Tamam. Notları götürebilirim artık. Şey. Artık notları inemiyorum. Tamam, artık notları götürebilirim. <laughs> Götürelim. Videoyu burada durduruyorum. Arkadaşlar, Wednesday böyle şeyler yapıyor mu? Ben bilmiyorum. Bu yüzden yorumlara yazın. Yorumlarda bekliyorum. Neyse. Hocam öbür notları getirdim. Şu birazcık buruştu ama siz düzeltirsiniz diye düşünüyorum. 4 tane mi çıkardım ben? 1, 2, 4, 5. 5 tane var. 1, 2, 3, 4, 5. Biz de 5 kişiyiz. Tamam hocam, hadi siz dağıtın. Ben şöyle şunları masanıza koyayım. Ben bekliyorum. Ay ben nereye gittim ya? Çatlak nereye gittin? <laughs> Acaba bu kendi kafasına göre mi not çıkartıyor? Bilmiyorum ama o kadar çalıştım, inşallah 100 alırım. Yani A artı demek istiyorum. 100 değil de A artı. Bir sus ya, bir sus. Vudu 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 vudu. Hep çene hep çene. Çene yorulmaz mı senin? Hayır yorulmaz. Neyse anlatıyorum. Wednesday sen aldın. Senin ismin Wednesday'di değil mi? Aynen çocuğum. Aa, sen de güzel aldın. İsmin nedir senin? Bilmiyorum.
İki kişi B aldı. Al çocuğum. Sana çıkarmamışlar. Elo. Kızım git şunu müdürün odasına al. Tamam hocam. Ay o benim en yakın arkadaşım tabii ki de ona. Aslında ben onunla bir keresinde kavga etmiştim. Ama bu yüzden C çıkartacağım. Tamam. Ay müdür de hiç fark etmiyor beni ya. Evet çıkardım hocam. Al çocuğum. My God. Değiştirelim kağıtları. Tamam değiştirelim. Annem zaten C al diyordu. A demiyordu. Benimki de A diyordu. C al demiyordu. En son olarak bir arkadaşınız. Sen kaç aldın çocuğum? Sen kaç aldın? 1, 2, 3, 4, 5, 6 yanlış yaparak F alıyor. Ne? Ay inanamıyorum. F almışım. F almışım. Hocam alın bu bütün kopyam bunun içinde. Çocuğum deli misin ya? Sağ kopyanı verdiğin için. Neyse ne. Bakın çocuklar çubuğum uzuyor benim. O yüzden ona göre davranın, tamam mı? Neyse tahtayı siliyorum. Şimdiki dersimiz sizi öldürme dersi. Sizi nasıl öldürebilirim dersi. Şu projektörü de kapatayım. Sizi nasıl öldürebilirim dersi. Çocuklar anladınız mı beni? Şimdi buraya sizi nasıl öldürebilirim diye başlık edeceğim. Sizi Şimdi bir dakika atamadım. Attım. Çocuklar yazıyorum, siz de yazın. Tamam çocuklar. Yazın, yazdınız mı? Artık bir koptu ya. Bu yüzden kaçtım. Okuldan. Şunu unutmuş. Keşke F çıkarsaydım. Dur arkadaşım arayayım da F yap. Aslında C daha iyi. Ay, canım çok fena sıkıldı. Bayağı bir sıkıldı ya. Acaba şu gizli yeri mi açsam? Gizli yerde şurada. Yok bir şey. Ya gizli yer açmam için bir tane daha tablo gerek. Bu tabloyu bulamıyorum ya. O tablo aşağıdaydı. Ama aşağı inemem. Neyse ya karnım aç. İneceğim. Bire basayım da ineyim.